Merhaba arkadaşlar, kanalımızın ikinci videosuna hoş geldiniz. Diğer videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz kanalımdan. Bugün sizlerle futbol oynayacağız. Yine PlayStation'da gördüğünüz üzere. Oyunumuza giriyorum ben. Arkadaşlar oyunumuz yüklenmiş durumda. Çarpıya basınca oyun tamamen başlıyor. Bugün sizlerle futbol oynayacağız. Ve birkaç maç yaparız. Savaşacağımız ülkemiz Portekiz olacak. Biz de Türkiye olacağız. Bakalım maç kaç kaç bitecek. Kullanıcı 1 diye giriyoruz. Burada sanırım bize takımını seç diyecek. Öyle hatırlıyorum. Şimdi ben buyum. Türkiye'yi seçeceğim şimdi. Şurada. Takımımız Portekiz. Nerede bu? Başlama vuruşunu seçiyoruz. Maçımıza başlıyoruz. Rekabetli bir maç olacak. Hoplamadan zıplamadan izleyin. Bu arada arkadaşlar oyuna girmeden size bir şey söyleyeyim. Önceki videomuzda yorumlarınıza bakacağım demiştim. Ama bakamadım çünkü küçük yaşta olduğum için beni korumak için YouTube kendine özel yorumları kapatmış, yorumlarınıza bakamadım. Onun için özür dilerim sizden. Maçımız başlamak üzere.
Var siz hangi takımı tutuyorsunuz? Ben takım tutmuyorum. Siz hangi takımı tutuyorsanız o tuttuğunuz takımda büyük beraberlik sahası maçları kazanmasını dileklerini kavuşturuyorum. Şimdi iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar yeni bir özellik fark ettim. PlayStation kollarında şu hareket ettirme tuşlarını geriye basıp yukarı kaldırabiliyoruz. Bu bizim parmak açımıza göre ilerliyormuş. Bunu ben daha yeni fark ettim. Başka bir özellik daha var. Şu siyah ekranı böyle ekran olarak da kullanabiliyormuşuz. Bunun da şurasında hoparlör varmış galiba. Ses ayarlarını yaptık mı biz onu bilmiyorum. Ya da kendim yapılıyor onu da bilmiyorum. Galiba her takımın şeyi okunuyor. Neydi onun adı?
Var.
Maçları okunuyor. Teşekkür ederim abi bilgi verdiğin için. Bu arada arkadaşlar Cristiano'yu seviyor musunuz? Seviyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdi maçımıza başladık. Size bazı şeyleri anlatacağım. Çarpı pas vermek. Onu da size ayarlıyorsunuz. Yeşil şey var. Ondan ayarlayabiliyorsunuz. Yanlışlıkla dışarı çıkarttım pas vereceğim derken. Daireyle uzun şut çekebilirsiniz. Çarpı ve R2'ye basarak da oyuncunuzu hızlandırabilirsiniz. Kaleciyi de yönlendirebilirsiniz. Şimdi atıyorum karşı takım düşmanınız yani size gol atacak. Gol atarken
Düşman demiyoruz, rakip diyoruz.
rakibiniz size tam gol atacakken kaleci oyuncu oluyor ve kalecimizi biz kontrol ediyoruz. Bunu da ben çok da bilmesem de tuşlara böyle sık sık basıyorum ama topu kurtarmayı biliyorum.
Çıkmak üzere çıktı. Çıktı. Nereden çıktıysa oradan, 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 oradan. Ver topu. Topu ver. Beni zor kullandırtma diyecekken o nasıl pastı? Ya topu bırak bırak. Ya adam yokmuş. Adam var sandım. Bu arada arkadaşlar PlayStation oynamayı seviyor musunuz? Ben seviyorum. O kadar da oynamasam da seviyorum. Oyunlarını da beğeniyorum. Bazı oyunları çok güzel oluyor. En çok ben futbol, Minecraft tarzı şeyleri seviyorum. Siz hangi şeyleri seviyorsanız o şeyleri de PlayStation'ınız olduğunda oynayabilirsiniz. Bu arada PlayStation oyun yüklemek de o kadar zor değil. Kolay bir şey. Yani yüklemek istediğiniz oyunu giriyorsunuz. Oradan da bir yükleme diye bir yer var. Oraya basıyorsunuz, o kendi kendine yükleniyor. Eğer yükleyip sildiyseniz, yani önceden oynuyor biliyorsanız sonra silip tekrar yükledikten sonra o hızlı hızlı şey yapıyor. Ben bir ara oynamayı bilmediğim için Minecraft'ı silmiştim. Ama artık öyle şeyler olmayacak. Aa, gol yedim. Kameramanımız babam da beni çekmeyi bıraktı.
Hı.
Televizyonu çekiyor.
Bu denemeydi.
Doğru.
O yüzden sorun değil.
Deneme miydi?
Yo, ya gayet güzeldi. Oyun denemesiydi.
He.
İyi, tebrik ederim. Yeterli bence bu kadar.
Biraz daha.
Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Söylemek istediğim şey var arkadaşlar. Yeni başladığımız için birazcık az abonemiz ve like'ımız var. Sizin sayenizde onları çoğaltacağımıza inanıyorum. Ve kanalımı 3 Ağustos'ta açtığım gün o zaman açmıştım. Ve o gün kanalımızın ilk videosunu yayınlayamamıştım. Ondan sonraki gün 4 Ağustos'ta yayınlamıştık.
Ve o günden diğer 3 Ağustos'a kadar başarılarımızı 3 Ağustos'ta bir kutlama videosu çekeceğim. O zamandan bu zamana kadar ne kadar şey yaptığımızı göreceksiniz. O kutlama videosunda görmek için çok çaba harcetmem gerekiyor sizi eğlendirmek için. Eğlendirdikçe siz de bana abone oluyorsunuz. Abone oldukça ben de mutlu oluyorum. Ve böylece birbirimizi mutlu ediyoruz. Yayınımız bitti arkadaşlar. İyi geceler.